Gece yarısı, sessizlik öyle yoğundu ki, nefesim bile bir süre sonra yankı yapıyor gibi geliyordu. Bu anlatacağım hikaye, sıradan bir korku masalı değil. Gerçek olduğunu söyleyen, yaşadıklarını gözleri dolarak anlatan bir adamın hikayesidir. Adı Mahir'di. Çocukluğundan beri cinlere, büyülere ve gizli ilimlere meraklıydı. Yıllarca kitaplar karıştırdı, gizli defterler buldu. Kütüphanelerin en kuytu köşelerinde tozlu risaleler okudu. Ve sonunda, bir hüddam çağırabileceğine inanmıştı. Hüddam. Yani, insana bağlı kalabilen bir cin varlığı. Kimine göre koruyucu, kimine göre ise ruhu yavaş yavaş kemiren bir lanet. Mahir, yalnızlığından ve hayatındaki çıkmazlardan kurtulmak için, bir gece bu karanlık yola adım attı. Kendi kanıyla yazdığı satırları, mum ışığında mırıldanarak okumaya başladı. Ve o anda, evin içindeki hava değişti. Sanki görünmez bir şey duvarların arasından sürünerek yaklaştı. Gözleri karardı. Kalbi göğsünden fırlayacak gibiydi. Bir fısıltı duydu. Çağırdın. Geldim. Artık ben seninleyim. Mahir, hüddamına kavuştuğunu anlamıştı. İlk günlerde, işler kolaylaştı. Onun istediği küçük şeyleri yapıyordu. Kaybettiği eşyaları buluyor. Rüyalarında ona cevap veriyor. Hatta bazı insanları etkilemesine bile yardım ediyordu. Ama zaman geçtikçe, hüddamın sesi daha otoriter, daha emir verir hale geldi. Bir gece, Mahir uykusundan ter içinde uyandı. Gözlerini açtığında, yatağın ayak ucunda simsiyah bir silüet duruyordu. Ne yüzü vardı ne bedeni, sadece gözleri, kömür gibi yanan iki göz. Ve o gözler ona şunu söyledi. Sıra sende. Kanını ver. Mahir kaçmak istedi. Ama hüddamdan kurtulmak imkansızdı. Evine hapsolmuş gibiydi. Kapılar açılmıyor, telefon çalışmıyor. Aynalarda kendi yansımasını değil o gözleri görüyordu. Zamanla Mahir'in bedeni zayıflamaya, gözleri çökükleşmeye başladı. Komşular, onun evinden sabahlara kadar fısıltılar, tırmalama sesleri ve iniltiler duyduklarını söyledi. Kimse cesaret edip kapısını çalmadı. Ve bir sabah, Mahir'in kapısı açık bulundu. İçerisi bomboştu. Sanki evde hiç kimse yaşamamış gibiydi. Ama duvarlarda kurumuş kanla yazılmış tek bir cümle vardı. Onu çağırmayın. Aradan yıllar geçti. Ev hala terk edilmiş durumda. Kapısından geçenler, içeriden bir fısıltı duyduklarını söylüyor. Ben buradayım. Bir sonraki kim olacak?